You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, ben Alican, bugün sizlere mod tanıtımı yapacağım. Tanıtacağım mod şöyle. Sizde bu olmaz. TNT modu. Yani her çeşit TNT var. Pazardakiler gibi abi, şunlara baksana bak. TNT X100 diyor. 100 tane TNT bir arada sanırım. Meteor TNT. Abi bu TNT X500 diyor. Yani oyun falan çökerse abi nasıl yapacağım bilmiyorum yani. Bir dakika ya, yanlış yere geldim. Ne alacaktım ben? İlk önce bir baştan test edelim bence ya. Şunu böyle şöyle alalım. Bu. Bu. Şöyle alalım şunları sıra sıra. Evet. Evet arkadaşlar, başlayalım. Köyde mi yapsak? Köyde yapalım ya, fark etmez. Burada yapalım mesela. Evet. Gayet normal bir patlama. Şimdi bunun biraz daha yanına aşağı deliklerin büyüklüğüne bakalım. Şimdi buna bakalım. Evet. Of. 100 tane TNT değil mi? Bu T yok. Bu daha 20 tanesi. Of. Bize nasıl bu kadar gideceğiz? Bu çok fena olacak. Abi Minecraft crash verecek veya delik kasabilir. Arkadaşlar uyarayım baştan. Abi. <laughs> Oh. Of. Abi şu TNT 500x'in ben nasıl deneyeceğim lan? Minecraft kapanırsa. Oğlum 100x bunun 5 katı olacak lan. 100x 500x. Şuraya yapalım arkadaşlar. Biraz daha şöyle gelelim. Şuraya gelelim. Evet. Şimdi patlamaya hazırım.
Hadi lan patlasana yiyorsa. Aha, bir blokluk kadar patladı. Ezik. Uf. Ne oluyor lan? Abi. Anca kendine geldi Minecraft. Bir de 1.7.10'da daha çok kasıyor lan. Abi şimdi Meteor TNT. Köy nerede lan? Köy bu tarafta mı? Bu tarafta, bu tarafta. Meteor TNT fazla mı patlıyor acaba ya? Flat TNT. Şimdi Meteor TNT az patlar ya. Meteor TNT'de bir şey yok ya. Abi TNT o kadar çok güçlü ki gözükmüyor lan. <laughs> Oğlum çok fena köyü falan götürmesin bu. Ne oluyor lan? Of. Ha bu abi. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapayım. Aynen bak, bu 100x büyüklüğünde patlıyor herhalde. Yok yok, 500x büyüklüğünde mi ne patlıyor ama alevler var içinde. Şimdi flat'ın anlamı neydi tam hatırlayamadım ama neyse. Patlatalım şimdi. Şöyle, bunun da farklı özelliği var sanırım. Evet. Oo. Ha, bu dümdüz patlatıyor işte. Yani alan dümdüz. Hiç böyle şey yok yani. Flat TNT. Hangisinde şimdi? Mining Flat TNT. Bu nasıl bir şey lan? Patlatalım bunu da. Evet arkadaşlar. Bu nasıl oldu şimdi? Oo, bu daha da büyük patlattı lan. Mining Flat Compact. Compact TNT Compact. Bunu köyün içinde patlatayım mı? Bir dakika, en son TNT ne? Easter Egg Custom TNT var. En güçlüsü hangisi acaba? Neyse öğreniriz. Evet, bunu da şurada patlatalım arkadaşlar. Evet, patlasın. Bunda bir özelliği vardır ama. Bu neymiş? Of! Abi özelliğe bak. Abi ben bu TNT'yi çok sevdim. Patlıyor, içinden TNT'ler çıkıyor. O TNT'ler de ateş etkisiyle yani bildiğimiz GG yani. Yok lan. Şimdi bunu buraya, bu envanter bende sarı gözüküyor ya. Videoda nasıl gözüküyor acaba? Şimdi compact. Şimdi bunları alalım. House diyor. Budos. Bunları alayım ben hemen arkadaşlar. Zaman kaybı olmasın.
Evet, şimdi denemeye başlayalım. House TNT diyor. Evet, deneyelim. Oo, ev çıkarttı. Abi TNT'ye bakar mısın? Bak bu da kesin ağaçtan ev çıkartacak bence. Ben öyle tahmin ediyorum ama. Bakalım. Aynen bak dediğim gibi. Abi çok iyi. Şuna bakar mısın? Kapısı da var lan. Ama bu kapı neden böyle? Şurayı kıralım. Evet. Brick House. Bu büyük ev mi oluyor? Brick House. Şimdi görelim bakalım. Bir izleyelim, görelim. Bu da tuğla ev işte, aynen. Tuğla ev oluyor. Şimdi Fire TNT. Ateş. Aynen bu ateş anlamına geliyor. Onu biliyoruz artık. Herhalde etrafa ateş mi saçıyor? Ne yapıyor? Bakalım şimdi. Ne oldu lan? Of abi. Çok iyi lan. Üzerine kar yapalım. En ortasına kar koyacağım. Nasıl olacak acaba? Şuna bak. Abi kar yaptı lan. Çok iyi. Ocean diyor. Ya tam bilmiyorum da bu TNT etrafı su yayıyordur belki. Mavi olduğundan biraz tahmin etmeye çalıştım. Aynen dediğim gibi oldu bak. Ocean, okyanus demekti zaten. İçinde de ahtapotlar var. <laughs> Hellfire. Hellfire. Oo. Bu değişik bir şey lan. Buraları montajlayıp da mı atsam acaba? Yok ya böyle Allah ne oluyor lan? Allah'tan barışçıldayız. Şuna bak lan. Bildiğimiz nedir yani? Vapor. Vaporizer mı? Vaporizer ne lan? Vapora mı biniyoruz lan? <laughs> Vaporize. Evet bakalım şimdi. Bu neydi lan? Bundan bir şey yapamadım ama geriye itme şeyiydi bence bu. Geriye itiyor bak, bak bakarsanız yani ta buradaydım bak. Şimdi geriye itecek. Evet gördüğünüz gibi bilmiyorum veya ne işe yarıyor tam anlamadım. Şimdi diğer TNT'lere geçelim. Buna kalmıştık. Hemen değiştireyim şöyle. Hızlıca. Evet.
Evet, değiştirdim arkadaşlar. Ender TNT. Bu da Enderman mi çıkartıyor? Ne yapıyor? Yo, yanlış yere koyduk. Şöyle koyalım. Enderman mi çıkar? Oha, o neydi lan? <laughs> Nereye geldik oğlum öyle? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapalım. Al bunu. Bir de şunu al. Tamam. Şunu aşağı düşelim. Evet. Şimdi devam edelim. Abi bu Ender ileri mi atıyor sadece ya? Şimdi ne oldu? Biz ışınlandık mı? Ne oldu lan? Burada yapmıştık herhalde. Aynen. Öyle bir şey. Nükleer TNT. Of abi bu çok manyak bir şeye benziyor. Uf, nükleer patlama. Hadi. Büyüleyici bir şey olsun ya. Adam gibi bir şey olsun. Havaya zıplat. Oo, ne oluyor lan? Güneşi görüyorum. <laughs> Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Of. Abi virüs gibi bir şey yayıyor lan. O müthiş ya. Çok beğendim bak, bu da favorilerime girdi yani. Oğlum bu her yere yayılıyor mu lan? Yok lan. Bu neymiş? Dink TNT. Bu ne? Hı. Patlatalım bunu da. Ne oluyor? Ha, en alta kadar götürüyor yani. En alta kadar kazıyor herhalde. Şimdi drilling diyor. Bu da havaya mı zıplatıyor? Ne yapıyor? İçine girdim lan TNT'nin. Oo. Bu da iyiymiş. Şimdi arkadaşlar sırada Gaz TNT. Gaz TNT diyorum 2 saattir. TNT desem daha havalı ya. Gaz TNT. Hayalet. Hayalet TNT ne anlama geliyor? Oha. Görünmez patlıyor lan. Neyse bundan pek bir şey anlamadım ama neyse. Bu neymiş? Multiply. Multiply gibi bir şey. Bom. Patladı. Be abi bu ne? Ha. Bilmiyorum, kırdığı bloklar tamam mı? Şöyle bir şey olabilir belki. Bu ne lan? Oha. Abi çok iyi ya. Bu da favorilerime girdi. Çok güzel abi, ben bunu da çok beğendim. En beğendiklerim arasında.
Bu neymiş? Kübik. Kübik TNT diyorsun. Kübik sanki lan. Aynen. Bak dediğim çıktı bak. Kübik dedim bak. Küp. Küp şeklinde gibi bir şey yani. Direkt hemen diğer şeyleri yapayım ben. En son hangisine kalmıştık? Kübikte kalmıştık. Kübik burada. Bunu alalım. Bunu alalım. Aa, yanlış yere geldim. Pardon. Bir dakika. Bunu aldık. Bunu aldık. Mavi TNT. Timer TNT diyor lan. Baya reaksiyon falan. Çok manyak manyak şeyler var ha. Animal. Animal TNT ne lan? Hemen başlayalım arkadaşlar şimdi. Animal. Aa, iki tane animal almışım. Evet, hemen düzelteyim onu. Sand Firework. Bunu koyalım şimdi. Aa, bunu değiştirmeyi unuttuk mu biz? Oha, ne oluyor lan? Bir dakika ya. Neyse, sıkıntı yok. O zaman şöyle yapalım. Böyle değiştirelim. Dengesini tutsun. Şimdi bu mavi TNT'ler bayağı havalı gözüküyor yani. İtiraf etmek lazım. Ne oluyor lan? Şu an hava mı karardı lan? Şu an hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor lan? Bu tarafa dönünce pembe oluyor. Neyse. Floating Island. Island diyor lan. Ada falan diyor lan. Çakmak taşı. Şemine. Of. Aa, bak bu daha deminki TNT. Ne oluyor lan? Daha deminki TNT ada TNT'siymiş bak. Buraya ada yapmış lan resmen. Bildiğimiz ada yani. Neyse, burada patlatalım. Bu Çeminal'i geçtik. Floating'e bakalım. Oh. Bu ne lan? <laughs> Havada patlıyor herhalde. Aynen. Aa. Havada bir şeyler oluştu lan. Yo. Havaya uçtu. Ada havaya uçtu. Ada. Abi dünyanın içine ettik. Şuna bak lan. Şimdi freeze. Oh. Freeze. Ne olabilir? Buz mu acaba lan? Yo. Buzla ne alaka? Abi bak bak dille. Bak ben dedim ama. Reaksiyon var. Şimdi timer'a bakalım. Zamanlayıcı diyor ya. Zaman. Bu ne lan?
Bu ne lan böyle? Niye patlamıyor? Nasıl patlıyor oğlum bu? Vuruyor muyuz? Ne yapıyoruz? Aha, patladı. Ha, rastgele tüm TNT'ler bir arada bunda sanırım. Reaksiyon bak, bu çok güzel bir şeye benziyor. Bak, benim güzel dediklerim kesin güzel olur yani. Reaksiyon. Hadi güzel bir şey olsun. Bak dedim ama abi, şuna bak bak. Bu ne oğlum? Uf. Ağzına etti tükürdü ya işte, geçti valla. Animal. Animal hayvan çıkarıyor herhalde bu tahminen. Hayvan çıkarıyor olabilir. Aynen, bu hayvan çıkarıyor sanırım arkadaşlar. Bakalım bir. Hayvan mı çıkardı lan? Aynen, hayvan çıkardı bak. Oha. Işınlanıyor lan bunlar. Gel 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 gel, açıl açıl. Aç alanı, aç aç. Rahatlayın lan. Bu sıcakta ölüp gidecekler vallahi. Üzerlerine su döksem mi lan? Sıcaklamışlardır. <laughs> Reaksiyona baktık. Animal Sand Firework. Fire. Bu ne lan? Oo! Kum yağıyor lan. Her yere mi yağdı? Yok yok. Belirli bir alan. Şimdi hemen diğerlerine geçelim. En son bunda kaldık. Floating'e baktık. TNT Firework. Gravity. Şuna bakalım. Bir dakika. Şöyle, şöyle. Spiral. Aa, iki tane oldu. Grove. Inverted. Custom. Sand Firework. Abi Sand Firework'ü almadık mı biz ya? Bir dakika. Biz neredeydik? TNT Firework. En son neyi aldık? Biz Custom TNT'yi aldık. Nükleer West. Nükleer West. Ha, nükleerde oluşan şey buydu. Uranyum ore, meteorite, Easter egg. Evet. Şimdi devam edelim. Sonuna geldik herhalde. Bunlar... Aa, dinamit. Wow. Dinamitleri ayrı bölümde mi tanıtsak acaba ya? Dinamitleri ayrı bölümde tanıtırım arkadaşlar. Aynen. Oo, efsane. Abi şuna bakar mısın? TNT yağmuru. Alana bak lan. Alanın ağzına etti. TNT patlatacak yer kalmadı. TNT Firework. Firework yağmur gibi bir şey mi demek lan? Gravity. Gravity güzel bir şey mi? Gravity maden bak. Şimdi görürsünüz, tahminen maden olacak abi. Skywars haritasından tahmin ediyorum. Etrafı madene çevirecek. Veya maden yağacak. Ne oluyor lan? Aa! <laughs> Abi ne oldu lan öyle? Mıknatıs gibi çekti ya lan beni. Bu ne oğlum? Metal mi yoksa lan bu? Aman. Neydi lan? Mıknatıs. Ha, veya yer çekimi gibi bir şey. Bu ne lan? Meteor. Ha, meteor şovu. Meteor şovcu. Meteor şovcusu. Evet. Deli gibi yağıyor yani. Spirale bakalım. Oğlum durun lan. <laughs> Oğlum bunlar nasıl duruyor lan? Ha tamam, durdu, iyi. Bir de sonsuza kadar yağar falan. Evet şimdi. Abi spiral etrafı yağıyor böyle. Çok güzel. Bunu da beğendim ama biraz daha kuvvetli olsaydı iyiydi ya. Grove diyor. Şimdi Grove'a bakalım arkadaşlar. Biraz uzun bir tanıtım oldu. Ama bence güzel oldu ya. Bence gayet eğlenceliydi. Evet. Oo, ağaç çıkar. Orman yaptı lan. Çok iyi oğlum, bu çok yararlı bir şey. Ağaçları koruyalım. Etrafı kirletmeyelim. Etrafı yok etmeyelim. Siz benim hiç TNT gibi bir şey patlattığımı gördünüz mü yani? Dünyanın ağzına ettik. Inverted. Ne oldu lan şimdi? O. Neydi bu, bundaki amaç? Kare gibi bir şey ya. Neyse. Bunu geçelim ya. Bunu ben beğenmedim. Custom. Aa. Oğlum bu mağara gibi bir şey yaptı lan. Custom. Custom renk demekti sanırım ya. Aynen, renk gibi bir şey demek. Şimdi bakalım buna. Aa, bu nasıl bir şey? Easter egg. Ha, rastgele mi geliyor? Aynen, rastgele gibi bir şey. Easter egg nasıl bir şey ya? Hepsi bir arada mı ya lan yoksa? Abi bu ne? <laughs> Oo. Ne oluyor lan? Allah. Abi bunu da çok beğendim ben. Ya acaba bunları tanıtsam mı ya? Bence de tanıtalım yani, hepsi bir arada olsun. Yani video biraz uzun gibi olmuş olabilir ama 20 dakika falan olur herhalde tahminim. Şu an süre tutmadım. Şimdi bu dinamit nasıl patlıyor? Bildiğimiz atıyoruz yani. Sağ tıkla attım. Şimdi bunları dizelim şöyle. Şöyle bir şunları atalım. Bir dakika, baştan alalım bir dinamit. Dinamit X5, dinamit X20, dinamit X100, dinamit X500, meteor dinamit. Veya bunları denememize bence gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunlar az önce patlattığımız TNT'lerin dinamit hali yani. X5, işte X20 böyle. Aynı TNT hali yani. Neredeyse hiçbir fark yok yani.
Bence tanıtmaya gerek yok gibi yani. Aynen. Bence de tanıtmaya gerek yok. Bunlar ne? Mountain. Of. Abi orada katliam var. Şimdi biz gidelim biraz daha şöyle. Evet. Buraya geldik. Bu neymiş abi? Bunlar ne? Bilmiyorum. Bunları bir deneyelim bakalım. Modu bitirmeden şunları bir deneyelim. Bir dakika şöyle dizelim şunları ya. Teker teker almıyorum. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al. Bunu da al. Bunu da al. Ondan sonra çakmak yok lan. Yo. Aynen buradan. Şimdi bunu koyalım. Yo. Aynen böyle. Ne bu? Hepsi bir arada mı lan yoksa? Mountain. Mountain neydi ya? Orman mıydı? Canavar mıydı? Ne oldu şimdi? Of. Abi. Her taraf dümdüz oldu lan. Man Kids. Abi bu, yalnız bunlar oyunu falan çökertir herhalde lan. Denemesek mi? Bir şey olur falan. Evet deneyelim şimdi. Man Kids. Of. Abi. Müthiş. Şuna bakar mısınız? Sandıklarda bir şey var mı ya? Yok da. Çok iyi lan. Şuna bak. Abi müthiş. Tek kelimeyle yani. Bunlarla şehir yapılır lan. Poseidon. Poseidon's Wave. Poseidon neydi ya? Poseidon su tanrısıydı. Aynen Yunan mitolojisinde su tanrısı olması lazım. Her taraf su mu oluyor? Aa bu bir de yağmur yağıyor lan. Şuradan komut yazalım. Toggle down fan. Yağmur değilsin şöyle. Poseidon. Heaven diyor. Aa yanlış şey koyduk. Şimdi bunu patlatalım bakalım. Beleş havuz. Ne oldu şimdi? Ne oldu la? Hiçbir şey olmadı bunda. Health. Veya yüklenmedi bilmiyorum da hiçbir şey olmadı bence. Aynen bunu deneyelim biz ya direkt. Health. Aynen. Ne oldu lan?
Neyse bunu da denemeyelim, boşver. <laughs> Abi ne oluyor lan? Oy. Oğlum ne oluyor lan? Allah! Altına ada oluşturdu lan bu. Altını yok etti, üstüne ada yaptı. Oğlum adanın buralarından su akıyor lan. Su ne alaka? Acaba Zeus'la mı alakalı lan bu? Aynen Zeus'la alakalı. Alttaki suyu yukarı çıkardı herhalde. Dust Bowl. Bunu deneyelim bakalım. Evet şimdi. Aha. Vallahi oyun dondu. Oyun mu dondu? Of. Ne oluyor lan? Hah, düzeldi tamam. Abi ne oluyor lan? Ne oldu lan öyle? Dre X. Abi bu çok havalı bir şeye benziyor. Bunu aşağıda patlatacağım. Bu çok havalı, acayip aşırı havalı bir şeye benziyor. Hadi ümidimi. Aha altı kum olmuş oğlum. Bunun bende siyah gözüküyordu az önce. Şuralar boşluk mu lan? Katman kayası mı? Katman kayası. Abi çok güzel oldu lan. Şuna bak oğlum. Yunan mitolojisindeki şeyin yaşadığı yer gibi Zeus falan. Evet şimdi şunu koyalım abi. Acayip havalı bir şey. Hadi. Abi bunların ikisi çok havalı bir şeye benziyor ya. Hadi. Umudumu, güvenimi boşa çıkarmayın. Bu mu? Hayır. Beklediğim şey bu değildi ya. Yok yok bu olmadı. Yok iki tane değil. Yok. En iyisi biz şöyle yapalım. Yok. Bir dakika lan. Şöyle yapalım. Şunu kır, şunu kır, şunu. Allah. Abi bu çok güzel. Oh, güvenimi boşta bırakmadı. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Her yeri patlattık ya. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence çok eğlenceli bir mod tanıtımı oldu yani. Oğlum burası delindi mi lan? Hayda. Katman kayası nasıl deliniyor oğlum? Aa, aynen aynen. Benim çok havalı dediğim ümidimi boşta bırakmamış lan. Oğlum katman kayası delindi. Aynen aynen.
Evet, şimdi yani dünya yani mahvoldu. Hep yani kötü insanlar yüzünden. Minecraft'ta dünyalar yok olup gidiyor. Yani ben bu dünyaları hep korumaya çalıştım yani. Benim hiç zararım olduğunu gören olmamıştır. Ben bir tane atı bile öldürmem. Bir tanecik ata bile acımam yani. Ben hiç el bombasıyla at falan öldürmem yani. <laughs> Neyse. Aa, yanlış şey tıkladım. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.